Kıymetli gençler, tekrar merhaba. Osmanlıca dersimizin 3. videosu ile karşınızdayız. Bildiğiniz üzere önceki derslerimizde Osmanlıca Elifba'yı görmüştük, ardından okutucu harfleri işlemiştik. Bugün ise okutucu harfler ile ilgili kelime örneklerine bakacağız. İlk okutucu harfimiz elif okutucusuydu. Elif okutucusu A sesiyle okutuyordu. Onunla ilgili kelime örneklerine şimdi bakacağız. Evet, B'den sonra elif okutucusu gelmiş. Ba sesini aldı. Ba, ba. Ma, sa. Da, ha. Pa, şa. Ya, ya. Bak. Yap. Sar. Kaç. Yaz. Çay. Cam. Şal. Yay. Çam. Masal. Pazar. Kazan. Çakal. Başak. Evet arkadaşlar, bundan sonraki örnekleri videoyu dondurup kendiniz okumaya çalışın. Eğer okuyamadığınız yer olursa yorumda belirtirseniz yorumdan sizlere doğrusunu söyleriz. Bir sonraki kelime örneklerine geçelim. H okutucusu için kelime örneklerine bakalım. H okutucusu E ve A sesleriyle okutuyordu. Genelde E sesiyle okutur. N, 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 D, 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 R, T, P, ev, el, eş, ek, et, sen, ben, beş, tek, pek, sert, ters, terk, denk, mert. Evet arkadaşlar, bu kısımda da videoyu durdurup diğer kelime örneklerini okumaya çalışalım. Evet, şimdi de vav okutucusu ile ilgili kelime örneklerine bakalım. Vav okutucusu bildiğiniz üzere O, Ö, U, Ü sesleriyle okutuyordu. Evet. O, bu, şu, su, on, muz, kum, çok, top, Üç, süt, göz, köy, tül, söz, kör, güç, hoş, suç. Vav okutucusu ile ilgili de arkadaşlar videoyu dondurarak devamındaki kelime örneklerini okumaya çalışabilirsiniz. Şimdi de Y okutucusu için kelime örneklerine bakalım. Y okutucusu I ve I sesiyle okutuyordu arkadaşlar. İp, il, kıl, dil, diş, kış, kır, kın, kir, kim, iki, dizi, diri, kişi, iri, kivi, sızı, fıçı, Çinli, cici. Evet arkadaşlar, yine videoyu durdurarak diğer kelime örneklerini okuyabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bundan sonraki dersimizde kalın ve ince harfleri göreceğiz. Okunuşa nasıl etki ettiğini göreceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. İyi günler.